Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars kart videosuyla sizlerleyiz. Duyduk ki beşinci seri çıkmış. Biz de hemen koştuk gittik ve beşinci seriyi sizler için satın aldık. Acaba beşinci seride neler çıkacak? Yeni karakterlerden hangileri var? Ee, görünüşe göre Sprout var. İşte yeni kıyafetler var. Yeni skinler var. Ee, Horus bu gibi. İşte yeni kıyafetler var gibi görünüyor. Daha hiç açmadık. Bakın bantı falan üstünde. Çok merak ediyoruz. Dilara ablanızla birlikte kutunun açılışını yapacağız. Neler çıkacak? Nasıl olacak? Biz de sizinle birlikte hep beraber göreceğiz. Ama açmadan önce sizden süper bir like bekliyoruz arkadaşlar. Bolca bir like gelsin. Daha bu kutulardan bir sürü var. Ben de sizler için bir sürü kutu açılış videosu çekeyim. Bakalım beşinci seride neler çıkacak? Dilerseniz hep beraber görelim.
Merhaba arkadaşlar, Porsuk Abla'dan selamlar. Hadi bakalım.
Evet, içinde yüz yirmi paket varmış. Açalım bakalım neler var. Huu, evet arkadaşlar, beşinci seri kartları görüyorsunuz.
Turuncu turuncu.
İlk defa açıyoruz. Çok merak ediyorum neler çıkacak. Acaba Joker'i bulabilecek miyiz? Her zamanki gibi en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Joker sorunu. Evet. Bakalım kartlar nasılmış? Joker'i bul ve hediyeyi kazan diyor. Evet, siz kartları yakından görün diye kendimizi çekmeden sadece kartları çekiyoruz yine. İlk kartı açıyoruz.
Turuncu şöyle arkası.
Evet. Arka şekli böyle arkadaşlar. Turuncu renk yapmışlar beşinci seriyi.
Şöyle Barley Colt.
Ha, bu sefer skinlerin adını yazmışlar arkadaşlar. Bak burada skin Rockstar iki diyor. Default diyor. Yani normal diyor. Bu Golden Barley diyor. Burada yazıyor bakın. Skinlerin adı yazıyor arkadaşlar. Şurada mesela Dark Bunny'ymiş bu. Dark Bunny Penny. Evet. Açılışlara devam ediyoruz. beşinci seride biraz daha geliştirmişler kendilerini. Değişik yapmışlar. Bakalım yeni karakterler çıkacak mı? Sprout çıkacak mı? Evet. E, Penny'nin Default, Default ve Shiba. Nita çıktı. Evet. Bu'yu bulduk arkadaşlar. Horus Bu. Bakın. Bulduk. Evet, bakalım neler çıkacak arkadaşlar. beşinci serinin açılışına hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Ay, Bunny çıkıyor bana.
Ne çıkıyor?
Bunny çıkıyor bana.
Rockstar Colt çıktı yine. Evet.
Kartların hakikaten dışını farklı yapıyorlar. Bazen turuncu oluyor, bazen mor oluyor. Bak bunu mesela turuncu yapmışlar.
Bull, Dynamike ve Dynamike skinleri farklı olarak çıktı sadece. Beşinci seri kartlar böyle arkadaşlar.
Hmm, hep bu var mıydı böyle? Yoktu.
Vardı. Sizden bolca yorum bekliyoruz arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz beşinci seri hakkında. Siz beşinci seriyi nasıl buldunuz? Yorumlarda yazın. Güzel bir like gelirse üç dört tane daha kutu var. Onları da açarız. Lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah dokuzda gittim aldım kartların geldiğini duyunca.
Ne vardı?
Değil mi? Zorla gittik.
Toptan şöyle.
Dilara ablanızla gittik. Zorla adamlara depodan çıkarttırdık. Adamlar da bilmiyormuş.
Baksana bu Darli sanki yeni gelmiş.
Evet. Daryl. Dumping Daryl. Var ya, o da var. Evet arkadaşlar, dördüncü seri gibi köşeleri e, oval bir şekilde kesilmiş kartların. Ve bunlar çıkıyor. Acaba yeni karakter Gale çıkacak mı ya da Sprout çıkacak mı?
Horus, Horus.
Bakalım, hiç elimizde Sprout yok. Gale yok. Yeni çıkanların büyük ihtimal çıkmaz. Onlar altıncı seride çıkabilir. Gale'dan da çok umudum yok ama belki Sprout çıkar.
Kartın içinde Sprout resmi var.
Evet, kart kutunun üzerinde Sprout resmi var çünkü. O yüzden çıkabilir. Çıkma ihtimali var. Evet, bakın burada.
Horus'u ben çıkarttım.
Rockability. Rockability Mortis.
Şöyle onun böyle bak farklı.
Yabancı yazmışlar ama. Hmm. Türkçeleştirmemişler. Umarım Joker'i buluruz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bulabilecek miyiz Joker'i?
Aa, şu Penny çok havalı. Şu Penny çok havalı. Değil mi?
Ha, Dark Bunny. Aa, hep default skinler çıkıyor ya. Evet. Bir sürü kart var daha. Bakalım neler çıkacak. Bandita. Shelly. Mortis. Hep aynıları çıkmasın artık. Aa, Sakura Spike çıktı. Bakın.
Çıktı mı?
Ha, Sakura Spike çıktı ama. Bir de D J Frank çıktı. D J Frank. Bir de Büyücü Barley çıktı. Evet. Yine Sakura Spike çıktı. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz.
En sevdiğiniz karakter hangisi?
Heyecan dorukta.
Hadi yazın yorumlara bakalım.
Sevdiğiniz karakterleri yazın. beşinci seriden sevdiğiniz karakterleri yazın. Hangisini beğendiğinizi söyleyin. Farklı bir karakter çıkıyor mu bilmiyoruz. beşinci seriyi sizler için açıyoruz arkadaşlar. Daha üç kutu daha var. Güzel bir like bekliyorum sizden. Eğer güzel bir like gelirse kutu açılışlarına hızlıca devam edeceğiz. Sürpriz bir kutumuz daha var. Onu bugün değil ama güzel bir like gelirse onu da yayınlayacağız. Neydi o aldığımız kutunun adı?
Şey, kart savaşı.
Kart Savaşları mıydı? Kart Savaşları diye farklı bir kutu aldık arkadaşlar. İçinde P U B G'nin, Clash Royale'in ve Brawl Stars'ın kartı var.
Clash Royale. Brawl Stars. Bir şey daha var.
Bir tane daha vardı. Unuttum.
Şey, par partner. Partner.
Fortnite mi? Bir getir bakalım istiyorsan.
Evet evet o o.
Bir getir gösterelim kutuyu istersen. Evet, güzel bir like gelirse yarın da onun açılışını yaparız arkadaşlar.
Evet, o da bir dahaki videoda.
Hadi bakalım. Bir sonraki videoda onu yaparız.
Onu görme, gördünüz mü bilmiyoruz. Görmüş de olabilirsiniz.
Biz ilk defa gördük.
İlk defa gördük ama
Farklı bir şeyler çıksın diye bekliyoruz. Ama farklı bir şey şimdilik yok.
değişik bir şey o.
Bu çıktı yine. White Crow çıktı. Çok değişik. Ben de merak ediyorum. Onu da hiç açmadık arkadaşlar. Kart savaşları. Her karttan karışık sanırım. Ama içinde neler var, nasıl bir şey hiç bilmiyoruz. Bakmadık. İlk defa sizlerle açacağız. Ha, Max çıktı. Bir de aa, Tanuki Jessie'yi koymuşlar bak.
Hı.
Yeni skiniyle arkadaşlar Tanuki Jessie'yi koymuşlar.
Yabancı
İlk defa gördük.
Bu da flash bir şey.
Bunu da İkra'nın koleksiyonuna ekleriz. White Crow, Robo Mike ve Poco.
Sherry'nin şu hali çok tatlı. Değil mi?
Kimi?
Sherry. Sherry miydi bu? Evet. Jessie.
Ha, Jessie.
Jessie'nin şu hali çok tatlı.
Virüs, Virüs Bit ve Gold Mecha Crow çıktı arkadaşlar. Bakalım. Hadi Sprout. Hiç Sprout'umuz yok.
Ha bak Sherry'nin de bu hali tatlı.
Hadi bir tane Sprout çıksın artık. Sprout'u bulalım artık.
Kartların üzerine Sprout'la Leon var.
Ama aynen. Leon çıktı da Sprout hiç çıkmadı.
Leon.
Neyse, Tanuki Jessie çıktı.
Leon çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Bu da şeye benziyor. Bizim böyle çarşılarda macun <laughs> satanlar var ya, Rico ona benziyor.
<laughs> Kim? Rico'yu mu? Aa evet. Macun. Aa bak. Summer, Je- Summer Jessie, Star Shelly ve Ray El Primo. Bunlar çıktı.
İzmir Kemeraltı'nda çok var. Macun satanlar öyle giyiyorlar.
<laughs> Hadi hadi hızlıca açalım. Belki çıkar. Evet. Bu ne? Ah, yine çıkmadı. Totem yapın arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Çıkmasını çok istiyorum. En azından bir Joker çıksın artık. Sprout çıksın. Koleksiyona ekleyeceğiz. Aa, bu kart şişmiş. Acaba Joker mi var?
Herhalde benim de şişmiş çıktı ama kartı güzel katlayamamışlar ondan.
Hı. Hadi ya.
<laughs> Ben de
Niye niye heyecanımı söndürüyorsun sen beni?
ümitlendim.
Ben de ümitlendim.
Ama kartı güzel katlayamamış.
Şişmiş görünce acaba dedim Joker mi var?
Yok, kartı çıktı ve güzel katlayamamış.
Ha, evet, güzel katlayamamışlar.
Ben de aynı oldum çünkü ağrı şişmiş.
Ayıp ama ya. Ayıp ya.
İçinde bir şey mi var dedi.
Evet, Dilara ablanızla birlikte kartları açıyoruz arkadaşlar. beşinci seride bunlar çıkıyor. Belki farklı diğer kutularda farklı şeyler çıkar. üç kutumuz var. Ve kart savaşları kutumuz var. Bakalım bize neler neler çıkacak.
Yok.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Zili açmayı unutmayın.
Instagram adresimiz açıklama bölümünde var. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Oraya da bekleriz.
Pembe Pati Y T ve Pembe Pati Y T iki kulüpleri bizim Brawl Stars'ta.
Evet. Tüm hızıyla beşinci seri kartları ilk defa açıyoruz. Çıkalı iki üç gün olmuştur ama biz toptancıdan zorla bulduk. Dilara ablanızla adamların başına üşüştük. Adam kart yok dedikçe biz vardır illaki bakın dedik. Onlar da gittiler depoya. Depoda varmış. Evet arkadaşlar. beşinci seride <laughs> neden acaba?
Bana hep aynısı çıkıyor.
beşinci seride aynı neler çıkacak diye bakıyoruz.
Çok fazla aynısı çıktı arkadaşlar. Çok fazla.
Bu firmayı bulamıyoruz. Firmayı bulsak ulaşacağız. Firmanın hiçbir şekilde ismi yok. Cismi yok.
Çok fazla aynı. Çok fazla.
En azından deriz ki aynalarını koymayın deriz. Ya da en azından bir tane joker koyun ya deriz.
Çok fazla aynı. Bakın çok fazla aynı çıkıyor.
Bizden çok kutu alan var mıdır bilmiyorum yani.
Varsa bile.
Arkadaşlar kutuyu nereden aldın diye soranlar olursa N on birde falan satılıyor kutular. İstiyorsanız oradan temin edebilirsiniz.
Eğer istiyorsanız biz Instagram'a koyabiliriz.
Biz
Ee, havale ile alım yapılabilir.
evet, banka havalesiyle almak isteyen olursa ben gönderebilirim.
İsteyenlere banka havalesiyle koyabiliriz. Gönderebiliriz Instagram'dan.
Baba ben de katılacağım.
İyi gel hadi.
Bizden isteyenler varsa.
Hangisi?
Buraya gel. Buraya gel. Bu tarafa gel.
Ha, annem bitirmiş.
Spike çıktı. Light Mecha Boo çıktı. Leon Dance
Anne ben de oturayım.
Oturma orada.
Brock çıktı.
Ne?
Masa kıpırdar orada.
Ayakta dur.
Zaten elimiz kirli gördüm. Aa bak ben de bu sefer Enderman boş farklı bir şey mi?
Ha, çıktı demin. Bak Horus bu.
Aynı çıktı. Aa, cool.
White Crow. Evet, Muhammed Selim de geldi bizim kart açılışlarımıza yardım etmeye.
Leon virüs altın sol.
Sanırım Sprout'u bu kutuda bulamayacağız.
Bakayım, bakayım anne.
Ne diyorsunuz?
Virüs mü? Anne niye virüs diyorsun bir de?
Arkadaşlar beşinci seri, altıncı seri, yedinci seri hangisi çıkarsa açmaya devam edeceğiz. Ama bunu açmamız için güzel yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Virüs nereden geliyor biliyor musun? Bitten.
Evet, virüs bitten mi geliyor? Muhammed Selim dedi ki virüs bitten geliyor. <laughs>
Çünkü koronavirüs var.
Hadi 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 açmaya devam edelim.
Zaten açıyoruz görmüyor musun baba ya?
Hı?
Zaten açıyoruz görmüyor musun? Biraz.
Bu arada on üç bin beş yüz kupaya yaklaştım. Hemen hemen de oldum sayılır.
Arkadaşlar ben de bir tane aldım.
Muhammed Selim de biti çıkardı. sekiz biti.
Bulut çıktı.
mister P. Hadi lan. Sprout çıkmışmış. Kandırıyor Muhammed Selim bizi.
Baba biraz heyecanlı olsun diye.
Ha, öyle mi yaptın?
Ha, heyecan olsun.
Heyecan olsun diye yapmış arkadaşlar Muhammed Selim Sprout çıktı diye. Ama henüz göremedik. Sprout'u da göremedik.
Niye?
Gale'ı da göremedik.
Kimi?
Zaten Nani'yi koymazlar. Umarım altıncı seride koyarlar.
Bak şimdi koydu ya, görmedin mi?
Kim koydu ya?
Oyuncu.
Ha, görmedim.
Jackie çıktı. Jackie çıktı. Baba Jackie çıktı. Bak içine istersen.
Jack çıkmış evet. Ve Dark Bunny. Penny çıkmış.
Aa şu ne güzel.
Ne o?
Spike baksana.
Ha.
Tatlı. Ben epey beğendim.
Oo, yırtamıyorum ya.
Çok kolay yırtılıyor baba. Bibi çıktı. Kol çıktı, Mortis çıktı.
Ya.
Bak, bak istersen.
Bana da bunlar çıktı. Piper, Mortis, Barley. Muhammed Selim'e de Bibi, Carl, Mortis çıkmış. İyi, en azından farklı bir şey çıkmış. Bize neler çıkacak görüyor musunuz?
Ablam da yukarıda Elif ile arkadaşıyla oynuyor.
Hmm. Roblox mu oynuyor abla?
Hı hı.
Ha, oynasın bakalım.
Acaba neler oynayacaklar?
Alma ya kartlarımı. Abla ben açacağım onları.
Onlar ya.
Bir çıktı, şekil çıktı, kol çıktı. İstersen bak.
<laughs> Ay, hepsine ben bakıyorum ya. Arkadaşlar çıkan tüm kartları tek tek gösteriyoruz size. Hatta buraya koyuyoruz. Siz de görebilirsiniz. Yakından görün diye kendimizi göstermiyoruz.
Siz neler çıkardınız?
Ha?
Neler çıkardınız?
Ha, bunları çıkardık.
Dynamite.
Dynamite çıkardık.
İki tane.
Nita.
Nita versus Elma.
Ama Muhammed Selim hiç şey çıkmadı. Sprout çıkmadı. Hiç çıkmadı hem de. Bir tane bile çıkmadı.
Sprout. Sprout gösterdi ama çıkmadı.
Evet, kutunun üstünde Sprout gösteriyor ama çıkmıyor.
Kartlarda da.
Maalesef.
Leon da çıktı.
Bu. Bu bu bu.
Bu da çıktı. Nita da çıktı. Penny de çıktı.
Tamam ya, ne kızıyorsun ya? Oğlum bak bu poşetleri aşağı at. Buralara atma.
Ben atmam.
Ha, anne, annen atıyor demek.
Aynen öyle.
<laughs>
Rico.
Evet arkadaşlar, heyecanla beklediğiniz beşinci beşinci seri kart
Aa bak onomatopoeya çıktı.
Anne.
açılışlarımız bu
Evet.
Baba, baba bak ilk defa bu çıktı.
şekilde devam ediyor. Birkaç tane bir şey kaldı sanırım. Bakalım neler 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 neler.
İnşallah. İnşallah Sprout çıkar baba. İnşallah Sprout çıkar.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenene efsanevi karakter çıksın inşallah.
O da var ya.
Hatta yeni gelen Nani çıksın. Nani. Nanikler gibi la. Nani'yi beğendiniz mi arkadaşlar?
Baba birisine çıkmıştı ya.
Ben beğenmedim, almadım o yüzden.
Birisine çıkmıştı.
Siz beğendiniz mi Nani'yi?
E ben
Sprout falan hiç çıkmadı.
Sprout çıkmadı, evet.
Sprout up'tan up'tan.
Sprout çıkmadı bize.
Sprout up'tan up'tan bile çıkmadı. Hı?
Maalesef. Aa, kalmadı mı?
Allah'ını korktum.
Kalmadı mı? Bitti mi?
Hayır. Daha bizim evimizde var.
Bitti mi bu kadar mı? Evet arkadaşlar, sanırım sonuna geldik. Bakayım bir kontrol edeyim. Varmış, bir tane buldum. Bir tane buldum.
Aa, yine aynı şey. Kesinlikle burada hiç şey çıkmayacak Sprout.
Çıkmayacak mı?
Arkadaşlar hep aynı çıktı.
Evet arkadaşlar, çıkan kartlar bu şekilde, e, neredeyse çoğu aynı.
Zaten.
Kartlarımız böyle. beşinci seri kart açılışlarımız devam edecek. Daha elimizde üç tane kutu daha var. Kartların arkası böyle. Önü de bu şekilde karakterler ve skinler var.
Ama zaten görüyorlar.
Farklı olarak hangi karakterin hangi skin'i kullandığı yazmış. Ee, bunu yapmışlar sadece farklı olarak beşinci seride. Bir de şimdilik sadece Tanuki Jessie çıktı bize. Sprout çıkmadı. Gale ve Nani'yi beklemiyorduk zaten.
Belki altıncı seriye koyarlar onları. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Zillerinizi mutlaka açın.
Evet, bildirimleri açmayı unutmayın ve videonun sonunda çıkan videolara da göz atmayı unutmayın diyoruz.
Bildirimleriniz gelsin.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın diyoruz.